Herkese merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomda bahsettiğim üzere bizi bugün Halkidiki semti Kassandra bölgesinde denize girmeye karar vermiştik. Denizimize girdik. Şu an güneş batmak üzere. Sizlere şöyle manzarasını da göstermek istiyorum. Göz alıcı bir manzarası var. Sakinliği ve temizliğiyle biz bu bölgeye hayran kaldık. Sizlere de kesinlikle tavsiye ediyoruz. Ben size sürecin başından bahsetmek istiyorum. Yurt dışında tatil yapmaya karar verdikten sonra öncelikle biz kendi aracımızla seyahat edeceğimiz için araca yeşil sigorta yaptırdık. Yine yurt dışında herhangi bir olumsuzluğa karşı biz kasko poliçemize yurt dışı çıkış teminatı da eklettirdik. Daha sonra seyahat sağlık sigortalarımızı yaptırıp yurt dışı çıkış harcını da ödedikten sonra gece saat 3 sıralarında yola koyulduk. 2,5-3 saat süren yolculuğumuzun ardından İpsala sınır kapısına ulaştık. Burada beklemekte olan araçların arkasında sıraya girdik. Yaklaşık 1 saat süren bir beklememiz oldu. Türkiye sınır kapısından çıktıktan sonra iki sınır kapısı arasında bulunan Setro'ya ait Duty Free mağazasını da gezme imkanımız oldu. Gayet güzel, keyifli bir mağazaydı. Ancak biz herhangi bir alışverişte bulunmadık. Daha sonra yine Yunan sınır kapısına doğru ilerlediğimiz esnada bir müddet beklemek zorunda kaldık kontrollerden dolayı. Bir saat kadar da burada bekledikten sonra saat 9 sıralarında Yunanistan sınır kapısından çıkış yaptık. Rotamızda bulunan ilk noktamız Dedeağaç'tı. Dedeağaç'a kısa bir süre içerisinde varış yaptık. Burada izlenimlerim, sokağa araç park etmek biraz sıkıntı. Sokaklar dar ve güvenilir değil araç konusunda. Biz çok da hakim olmadığımız için bölgeye aracımızı saat kulesi altında bulunan merkezde açık otoparka bıraktık. Yürüme mesafesinde bulunan Türklerin uğrak noktası olan Zafra isimli yere gittik. Burada böreği meşhur olduğu için börek ile kahvaltımızı yaptık. Kahvaltıdan sonra birbirine yakın konumlarda bulunan Alışveriş Caddesi ve Nikolas Kilisesi'ni ziyaret etme fırsatımız oldu. Daha sonra açık otoparktan aracımızı aldık. Yaklaşık 3-4 saat bıraktık aracımızı oraya. Bunun için 4 euro ödeme gerçekleştirdik. Edindiğim bilgiler kapsamında otoparkın günlüğü 16 euro olduğunu öğrendim. Günlük olarak bırakmak isteyenler için. Daha sonra aracımızda yine Dedeağaç'a yakın konumda bulunan Jumbo isimli markete gittik. Burada gezmek yine keyifliydi. Yani aradığınız her şeyi <clears throat> burada bulabilirsiniz. Biz plaj şemsiyemizi buradan aldık ve bunun için 15 euro dedik. Türkiye'de bu ürün yaklaşık emsalleri 1000-1500 lira civarında. Karşılaştırdığım zaman uygun olduğunu söyleyebilirim mağazanın. Alışveriş yapmak için değerlendirilebilir. Alışverişimizi yaptıktan sonra yine yakın konumda bulunan araçla yaklaşık yarım saat 45 dakika civarında bir seyahatimizin ardından Gümülcine'ye vardık. Burada merkezde bulunan Saat Kulesi ve yanında bulunan Yeni Camii'yi ziyaret ettik. Şehir izlenimlerim kadarıyla gayet sakindi. Herhangi bir trafik vesaire olumsuzdu. Burayı da gezdikten sonra İskeçe'ye doğru ilerlemeye başladık. İskeçe ve Gümülcine arasında bulunan Porto Lagos, yani göl üzerinde kurulmuş bir kiliseyi ziyaret ettik. Gayet göz alıcı manzarası vardı ancak yol yorgunluğu ve yorgun olduğumuz için herhangi bir video kaydı gerçekleştiremedik. Yine konaklayacağımız Selanik'e doğru ilerlerken İskeçe'de akşam yemeği yemeye karar verdik. İskeçe yolu üzerinde bulunan tesadüfen gördüğümüz bir alışveriş merkezinde durduk yemek yemek için. Ancak alışveriş merkezine girdiğimizde bu bize sürpriz oldu. Alışveriş merkezinde yemek ve restoran bulunmadığını öğrendik. Herhangi bir restoran yoktu. Bunun için İskeçe şehir merkezine ilerledik. Tesadüfi yine yol üzerinde gördüğümüz bir dönercide güzel bir akşam yemeği yedikten sonra konaklamak için Selanik'e doğru ilerledik. Selanik yaklaşık olarak İskeçe 3 saat civarında sürüyor. 3 saat bir mesafesi var. Biz bu yolculuğumuzu otoban olarak nitelendirdiğim yoldan gerçekleştirdik. Bu yolda da yaklaşık olarak 5-6 farklı gişeden geçtik ve 5-6 farklı ödeme gerçekleştirdik. 3 saat süren yolculuğumuzun ardından Selanik'e vardık. Otelimize giriş yaptık. Yarınki rotamız muhtemelen Selanik içinde olacak. Sizlerle gezeceğimiz güzel yerleri paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Hepiniz hoşça kalın.